Cümleten selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorum çok ara vermeye başladık bu şeylerde, videolarda. Be-, özellikle çok bekleyenleriniz var. Sabah bir şeyini, o, e, afyon patlamasını henüz yaşayamadım da. Şimdi bir yere geldik. Hava bayağı soğuk ve aşırı rüzgarlı. Yükleme yapacağım. Ee, videoların aralıklı olmasının sebeplerinden bir tanesi şu: e, şehir içinde çalışmam, e, ve çok işe gidememem açıkçası. Sebebi ise mazot zamlarına yetişemiyoruz. Yani verdiğimiz fiyat ertesi gün yükleyeceğimiz yükü artık hani cebimizden götürüyor ve bir lastik olmuş beş altı bin lira, altı buçuk milyar hatta böyle ele alınabilecek bir lastik. Dolayısıyla ondan dolayı biz de biraz hem aracı hem kendimizi yıpratmak istemiyoruz. Araçlarımızı daha doğrusu. Adam akıllı bir iş çıkarsa, bize gerçekten para bırakacağını düşündüğümüz işler çıkarsa o şekilde gidiyoruz. Ve bununla ilgili şöyle de bir durum var söz konusu. Geçtiğimiz haftalarda işte, e, nakliyecilere gittim. Antalya senin atıyorum dört bin lira, üç bin lira her neyse dört bin lira gibi bir masrafın var yol falan dahilinde. Senin cebinden, e, hani çıkacak para bu. Senin cebine girecek para üç bin sekiz yüz lira artı K D V. Böyle bir fiyat teklifi veriyorlar. Ee, Yani borcu olan mecburi o kredi kartını artık bu döndürmek için gidiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu paralara gidilip de ayakta kalınabilecek bir durum, bir ortam yok şu anda. Keza aynı şekilde Samsun'a buradan bir yü-, yükleme vardı. dört bin beş yüz lira gibi bir şey teklif var. Yani sunuyorlar nakliyeciler. Ve bunu gerçekten ahlaki değerlere uygun olarak karşıdakine sunuyorlar. Yani dört bin beş yüz isteriz. Sanki böyle çok para istiyormuş gibi, e, söylüyorlar. Elinizi vicdanınıza koyun. E, akşam eve götürdüğünüz paranın helal olduğunu düşünün bence alacağınız paralardan da. Öyle fiyat verin. Hani sırf benim işim olsun, birisi elbet gider falan filan, bunları yapmayın. Azıcık karakterli olsun herkes.
Ben bunu karaktersizlik e, olarak bağlamlıyorum bence. E, yani gerçekten karakterli olarak yapan kişiler de var. Çok sağ olsun. Mesela benim bugün e, geldiğim işi bize paslayan abi gibi. Yani şu ana kadar gerçekten sözünün arkasında durdu. Bugüne kadar da hiç böyle kardeşim bizden de feragat edeceğimiz olur, sizin de feragat edeceğiniz rakamlar olur. Ee, maksat bağcıyı dövmek değil, üzüm yemekti. Ee, şu an mazot bir doları tam oturdu. Mazot bir dolar. Yani on üç seksen civarları. Ve bugün yarın ben yine zam geleceğini düşünüyorum. Yakın zamanlarda. Bakalım nasıl olacak. Ayakta kalmasını başaran bu iki üç ay içerisinde bence yazı gör, gören, yani bu bağlamda iş, piyasa, nakit anlamında bir şeyleri kazanacaktır diye düşünüyorum. Ancak ve ancak bu iki kelime çok önemli. Bu iki üç ay borcum var deyip çalışan insanlar, yani bu parayı döndürmem gereken diyen ve e, bu fiyatlara, fiyatları hani kazanacak seviyede gidenlere sözüm yok. Ama ucucuna mecburiyette kalıp giden insanlar büyük patlayacaktır. Ticarete üç lirayla girersin. Benim bir sözüm var. Üç, ticarete üç lirayla girersin ama on lirayla çıkman zor olur. Batarsan. Nasip. Bakalım. beş dakika oldu. İyi başlangıç için. Lütfen kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı atlamayalım. Bana desteğiniz olur. İzleme süreleriyle alakalı gelişmelerimiz var. Çok da zor değil. Bir tık. Tekrar başlamış olalım buradan. Bu kısa bir video olabilir. Şimdiden herkese iyi seyirler. Allah'a emanet. Hadi devam. Şimdi çıktık yolumuza. Öncelikle sileceğin vermiş olduğu ses ve rahatsızlıktan dolayı herkesten özür dilerim. Ancak telefonu tutturabileceğim ee, ve bu durumu engelleyebileceğim başka durum şu an için mevcut olmadığından hakkınızı helal edin. Şimdiden çok özür diliyorum.
Şimdi iyi bir bakın arkadaşlar yollara. Yollarda kamyon tır sayısı bile çok azaldı. İnanılmaz derecede azaldı hem de. Çünkü garajlar tıka basa dolu şu an. Kamyon garajları ağzına kadar dolu. Bunun sebebi hem kışın iş, e, sayısının düşmesi hem de şöyle bir durum söz konusu. Nakliye fiyatlarının al-, e, mazot altı yedi lirayken sekiz dokuz seviyelerine geldiğindeki şu anki nakliyeleri teklif etmeleri. Ve şu anki zamlı tarife sözde arabanın bol olmasından, işin az olmasından dolayı nakliyecilerin tamamıyla göz açıklığı yapmalarından kaynaklı. Hep mi nakliyecinin suçu? Hayır. Bence hep nakliyecinin suçu değil. Arabacının da suçu. Ben iyi paraya geldim diye söz konusu yapıp sözde bir iki bin lira kaldığını düşünerek giderken de işte ne kurtarırsam diye düşünür, düşündüğü için bu kafa. Bence böyle olmamalı. Her zaman birçok kişinin söylediği bir söz var. Ben de katılıyorum buna. Senin dönüş yükün başkasının çıkış yüküdür. Bu mutlaka böyledir. Senin bölgende de aynı şeyi başkası yaptığı zaman küfür ediyorlar arkadaş. Bunu sana da yapıyorlardı. Sen başkasına yapıyorsan sana da yapıyorlardır. Yapılmaması gerekiyor. Hadımköy'e gidiyoruz bu arada. İnşallah sağ salim gidip kazasız belasız bir girebilirsek dönüş yükümüze bakacağız. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Mesela ben geçen hafta bir şehir içine çalıştım. İşte hatırı sayılır bir miktarda alacağım var. Pazartesi yatar dediler. Pazartesi yatmadı. Bugün salı oldu. Öğlen oldu. Hala yatmadı.
Ee, kendi çalıştığımız parayı resmen hani hak ettiğimiz parayı yalvararak almaya çalışıyoruz. Hani iş buldun gittin, sadece onunla bitmiyor. O dertlerle uğraştığın yetmiyor. Mazot parasını peşin koyuyorsun. O da yetmiyor. Üstüne bir de faturanı kesip hak ettiğin parayı almak için telefon telefon üstüne telefon uğraşıyoruz. Benim hep kenarda paranız olsun diye söz ettiğim bir durum var ya. İşte onlardan pay çıkarın. Bir miktar paranız olmazsa artık hiçbir şekilde kendinizi döndüremezsiniz. Her şey çok pahalı, aşırı pahalı. Yakıt on dört lira seviyesinde. Lastik, bakım, yani resmen, eee, her yola gidişinizde bir yüz lirada o bakım için harcayacağınız parayı koymanız gerekiyor. Baya baya rüzgar var. Yüklediğim yerde çadırı açarken, e, abilerden yardım rica ettim. Sağ olsun. Yardım ettiler. Hadımköy yolunda rüzgar ve ha-, yağışla biz mücadelemize devam edelim. Siz diğer bölüme geçin. Hadi devam. Merhaba arkadaşlar.
Abiler, dostlar, dün şöyle bir şey başımıza geldi. Yükümüzü indirdik. Çok vakitli bir saatte indirdik. Yani güzel bir saatte indirdik. Dönüş yükümüzü de babam garajda olduğu için oradan bir dönüş yükü aldı. Ee, fiyatta da anlaştık. Problem yok. Döneceğiz dedik. Gittik antrepodan ham madde yükleyecektik. Ancak şöyle bir şey başımıza geldi. Gittik, e, gümrük işlemleri bitmeyecek, yarına kaldı dediler. Yapacak bir şey yok dedik. Yani sa- saatte üç buçuk dört civarlarında olmuştu. Mecburen orada bugünü bekledik, yani bir ertesi günü bekledik. Sonrasında arabamızda kaldık. İnanılmaz derecede yağmur, kar, karışık, soğuk, fırtına. Öyle bir havada yattım dün gece araçta. Saat dört, tabii dün dörtten gece saat sabah beşe kadar Evos'tan çalıştı ve sonra içimdeki yakıt bitti. Sabah bir kalktım, buz gibi araba. İnanılmaz derecede soğuktu. Hala fırtına var. Ee, yola çevirmemin sebeplerinden biri de o. Biraz önce beni bir tane Mitsubishi Isuzu tarzı bir araba solladı, kapalı kasa. Araba yolda duramıyordu yani. Ee, sağ taraftan esiyor rüzgar. Soldaki insan sollarken sıkıntı çekiyordu. O derecede yola sığmıyor. Hatta kapalı araçların da yavaş geldiğini görebilirsiniz. Sonra neyse yükü yükledik. Çağırdılar. İşlem tamam dediler. Saat on bir buçukta. Yükümüzü yükledik. Çadırı tam çektim. Bitmek üzere. İçeriden bir telefon. Abi yanlış mal yüklenmiş. Zaten rüzgar var. Çadırı açmakta çok zorlandım. İnanılmaz derecede canım sıkıldı bu duruma. Tekrar açtık kapağı, ilaveyi. Ondan sonra çadırı tekrar katladık. İndirdik ürünleri. İndirdikten sonra arka taraftan yükleyeceğimizi söylediler. Tam anlamıyla bir eziyetti yani. Allah'tan sonraki yüklediğimiz ürünler ham madde dışarıda bekliyordu. Bundan dolayı da ben buna çadır çekmedim. Bir tane de fotoğraf aldım dışarıda beklediğine dair. Önlem olsun diye gittiğim Problem çıkarırlarsa diye. Bu şekilde çıktık gidiyoruz. Yükümüz on iki bin üç yüz yetmiş beş kilo. Bu hafta sonuna doğru Cuma günü bir Antalya olma ihtimali çok yüksek. Ve ona tek başına gitmeyi düşünmüyorum. Bilmiyorum, babamı ikna edebilirsem ikimiz bir arabada yolculuk yaparız diye düşünüyorum. Belki şu anda siz, e, çok özür diliyorum. Siz, e, rüzgar sesini duyabiliyorsunuzdur. Araba giderken bile gerçekten zorlanıyor. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar nerede olduğumu güncel görebiliyorlar. Video çekemesem bile şehir içi yaptıklarımda falan oraya hikayeler atıyorum. Hikayeler paylaşıyorum gittiğim işlerde. Oradan takip ederseniz çok daha güncel bilgilerden haberdar olursunuz. Tabii de şöyle bir şey var. Geçtiğimiz hafta bu gittiğim işin nakliyesini yaptık. Para yatmadı. Pazartesi salı dedi. Pazartesi oldu, salı oldu, yok. İşte dün salıydı. Ee, gittik. Yükünü indirdik. Abi bugün de yatmayacak, perşembe söz dedi. Yani önceki dakikalarda da bahsettim ya. Gerçekten bunun peşinde de koşmak problem. Babamın İzmir'den geldiği nakliye aynı şekilde. Yani yattı ama bugün daha. Ya ona da pazartesi demişlerdi. Bugün günlerden çarşamba. Bugün anca yattı. Şu üstümdeki montu çıkarayım da hazır. Baya baya ıslandım. İnanılmaz derecede. Buralarda rüzgar biraz daha sakin görünüyor.
İşlerin ciddi anlamda hiç tadı tuzu yok. Ortada ekmek dahi yok desek e, yani abartmış olmayız. Ha şöyle bir şey var. Sen gidiyorsun diyeceksiniz. Ben gidiyorum ama ben ciddi anlamda para bırakmayacak bir işe gitmiyorum. Ben bir şeyleri fazlasıyla hesaplıyorum. Ona göre iş alıyorum. Ona göre fiyat veriyorum. Onun haricinde de çok şükür kenarda üç beş kuruş param var. Diyorum ki buna da gitmesem benim yiyecek ekmeğim var. Ha çalışmak istiyor muyum? Evet, tabii ki çalışmak istiyorum. Niye hazırdan yiyeyim? Ama dediğim gibi boşa gidip boşa geldikten sonra arabanın kilometresini doldurmak, bakım kilometresini, işte yıpranmasını sağlamaksa sonuç gitmiyor. Ve bundan dolayı da yani çok şükür iyi fiyatlara gidiyoruz diyebiliriz. Yani iyi fiyatlara gitmek de gerçi şöyle bir şey de var. Yani böyle çok fiyat, hani bugüne kadar bir kere oldu ama bu da iyi fiyat değildi aslında. Babam normal bir fiyattı geliş. İşte onun nakliyesini alamadık. Cenab-ı Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın onu da. Onun haricinde de dediğim gibi şimdi evet geçen hafta çalıştım. Bu hafta işte keza bir gidiş geliş İstanbul muhabbetini yaşıyoruz. Bunların paralarını toplayamadıktan sonra iyi paralara gitmenin de bir anlamı yok. Yani tahsilat da çok önemli. Sözde otobana gidiyoruz. Şu yamalardan yola gidelim.
Hadi baya baya konuştuk. Siz bir sonraki bölüme. Devam. Yine bir şeyler olmuş burada ama yolda kalmış bir araba. Evet arkadaşlar, evimize gördüğünüz gibi Çorlu tabelasıyla geliyoruz. Allah tüm yolda olanlara, yolculuk yapanlara, gidecekleri yerlere, sevdiklerine sağ salim kavuşmayı nasip etsin. Ee, benim her zaman birinci, e, dileklerimden bir tanesi. Geldik, yükümüzü boşalttık Çerkezköy'e. Daha sonra kapaklarımızı kapattık, irsaliyemizi imzalattık. Bugünü de bu şekilde tamamladık. Rabbim bugün de rızkımızı bu şekilde verdi. Akşam oldu. Şöyle göstereyim. Burası, sol taraf emlaklar bu arada. Emlak büroları. Allah'a emanet olun. Lütfen beğenip yorum yapmayı, bir de abone değilseniz abone olmayı atlamayın. Her zamanki gibi kapatalım. Başkalarının hayallerine değil, kendi hayallerimize sürün. Allah'a emanet. Hoşça kalın.